Merhabalar arkadaşlar. Birinci aşama 15. soruyla devam ediyoruz. Sorumuz şu şekilde. Yerçekimsiz bir ortamda bulunan bir kabın açık olan ucu sürtünmesiz olarak hareket edebilen bir piston ile kapalı. Piston ile kabın alt tabanı arasında şekildeki gibi yay sabiti K olan bir yay bağlı. Dış ortamın sıcaklığı T0 eşittir 27 derece, dış ortamın basıncı P0 atmosfer basıncı ile yay sabiti P0 çarpı S eşittir K çarpı L0 şeklinde bir ilişki olup burada L0 değeri yayın serbest boyudur. Kaptaki gazın sıcaklığı artıyor ve tam T derece değerine ulaştığında yayın boyu %10 artmış oluyor. Buradan şunu göreceğiz. Buna göre T sıcaklığı kaç santigrattır? Şimdi burada ilk başta şunu görüyoruz. Burada dışarıda bir P0 ve bu P0'ı destekleyen, yani karşılayan tek şey içerideki gazın basıncı değil mi? O içerideki gazın basıncını şu şekilde yayın serbest boyu gördüğümüz gibi burada diyelim ki herhangi bir değeri var. Buradaki L0 demiş. O yüzden bize buna yine aynı şekilde L0 diyebiliriz. O halde buradan yayın sabitine K çarpı L0 diyeceğiz. K çarpı L0'ı destekleyen ne var? Buradan bir basınç geliyor değil mi? Ve P0 her noktaya eşit uygulanıyor. O zaman buradaki basınç P0 çarpı S yüzeyi. Buradaki yüzey alanını bize S olarak vermiş. O halde burada kesit alanına, buradaki en azından pistonun kesit alanına S diyorum. Ve aynı zamanda şunu biliyorum. İçerideki gazın hacmi değil mi? V0'ın L0 ile orantılı olduğunu biliyorum. Yani ne kadar L0 ne kadar fazlaysa L0 çarpı S bize hacmi vereceği için en azından iki boyutlu düşündüğümüz zaman üç boyutlu düşünürsek işte yine onu L0 çarpı S çarpı A gibi bir ifade verebiliriz yani. Fark etmez ama burada iki boyutlu düşünebiliriz. Bir sıkıntı yok. O zaman bunun en azından V0'ın L0 ile orantılı olduğunu biliyorum ve buradaki değer için T0 değerinin 27 derece, yani en azından 27 derecenin 300 Kelvin'e eşit olduğunu biliyorum. Evet. 27 derece 300 Kelvin eşit. Bunu Kelvin cinsinden yazdığımız zaman, şimdi bunu ısıttığımız zaman ne oluyor? Yay uzuyor değil mi? O zaman L eşittir L0 1 artı 0.10 oluyor. Yani %10 arttığını söylüyoruz. Bu da 1.1 L0 eşit değil mi? Aynı zamanda. O zaman yaydaki kuvvetin biz K çarpı L olduğunu biliyoruz. Çünkü K çarpı L bizim yaydaki kuvvetimizin artışı olacak. O halde P1 durumunda düşünecek olursak P1 çarpı S eşit olacak. P0 çarpı S artı şöyle yapalım. Değil mi? K yay sabiti L eksi L0. Bu da P0 çarpı S artı 0,1 K çarpı L0. Soruda zaten bu ifadeyi bize vermişti. O zaman buradan bunun 1.1 P0 çarpı S olarak geldiğini görmüş oluyoruz. O halde buradan P1 değerimiz 1.1 P0 eşit oluyor. Bu gaz hacmi de piston yer değiştirmesiyle artacağından dolayı ne kadar piston yer değiştiriyorsa ne olacak o zaman bu gazımızın hacmi V0 çarpı 1.1 değil mi? %10 bu da yine artmış olacak. Çünkü niye? L ile orantılı olduğunu göreceğiz. O zaman ideal gaz denkleminden şöyle yazabiliriz değil mi? PV eşittir N PV eşittir NRT yazalım ama N ile R burada aynı olduğu için değişmiyorlar. O zaman denklem şöyle bir hale alabilir. P1 V1 bölü T1 eşittir P0 V0 bölü T0. Değil mi? Şeyleri atmış olduk. Sabitleri atmış olduk. T1 eşittir T0 P1 V1 bölü P0 V0 geliyor. T0 eşittir 1.1 çarpı 1.1. Bu da eşittir 1.1 çarpı 1.1 11'in karesi 121. 121 bölü 100 1.21 çarpı T0 gelmiş olur. 1.21 çarpı T0'ın da yine T0'ı 300 Kelvin yaptığını biliyoruz. T1 eşittir 1.21 çarpı 300 Kelvin olduğunu düşünecek olursak 1.21 çarpı 300 300 artı 300 çarpı 0,21 yapar. 3'e çarparsak 63 yapar. O zaman burası 300 artı 63'ten 363 Kelvin yapacaktır. 363 Kelvin'i dereceye çevirelim. 363 eksi 273'ten 90 derece yapacaktır. Cevabımız 90 derece olacak. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.